Hanımlar beyler, ilk yarışmacımız Sema Hanım'la masada baş başayız. Siz de bizimle masada baş başa kalıp e, butonu tokatlamak isterseniz aha şuradaki e, adrese bir şey yapın ne olur. E, biz de sizi yakalayıp buraya getirelim. Sema Hanım, ne var ne yok?
Valla iyilik, güzellik, her şey yolunda çok şükür. Keyifli geçiyor günler.
Çok güzel.
Kendi hobilerimle, setlerimle, torunlarımla her şey güzel.
Oh!
Üç tane torunum var.
Siz üç tane torununuz var.
Evet.
Ay Allah bağışlasın.
En büyüğü on yedi yaşında, bir tane on üç yaşında, bir tane de sekiz yaşında.
Ay maşallah.
Üç tane torunum var.
Aa, her boy torun var Sema Hanım'da, görüyor musunuz?
Aynen öyle. Öyle.
Yalnız mı geldiniz Sema Hanım?
Yalnız geldim. Ben o kadar çok yarışma programına katıldım ki artık birisine gel yanımda demeye utanıyorum.
Çok güzel.
O yüzden kimse gelmiyor. <laughs> Her seferinde gene mi yarışma deyip böyle börtlüyorlar. Ben de kendim geliyorum artık.
Çok iyi yapıyorsunuz.
Evet.
Zaten artık desteğe de ihtiyacınız yok.
Alıştım. Yok.
Heyecanlı da değilsiniz. Aynen. Peki bu e, <laughs> kamera karşısına geçme e, şeyi ne zaman başladı?
İyiyim yani. Eğlenmeye geliyorum. Sıkıntı yok. Valla eşim ajansa kayıtlıydı yıllar önce.
Evet.
Yardımcı oyunculuk yapıyordu. Sonra benim işte torun bakıyordum ben kızım çalıştığı dönemde.
Hı hı.
Sonra annesi işten çıkıp torunu benden alınca anne benimle kalsın artık deyince çok boşta kaldım. Dedim ki ben de seninle takılayım madem geliyor böyle hep öve öve anlatıyor şu artisti gördüm böyle geçti şöyle oldu diye.
Hı hı.
Hadi ben de takılayım dedim. Aa, sonra beni de sardı. Şimdi ben de kayıt oldum. Ben de onunla beraber takılıyorum. Bazen birlikte gidiyoruz, bazen ayrı setlere.
Çok güzel.
O şimdi Selahattin Eyyubi'nin setinde mesela. Dün ben İbn Sina'daydım. Öyle sürekli.
Aa, siz bayağı artık şey e, Osmanlı bilim insanları çalışıyorsunuz bu arada.
Tabii tabii. Bayağı kalifiye oyuncu. Ha, tabii tabii. Kuruluş Osman ne varsa işte.
Ne varsa oralarda geziyorsun.
Ha.
Çok güzel.
Geliyor musun abla? Geliyorum. Tamam hadi gel. Geliyoruz işte öyle.
Ay ne güzel.
Eğlenceli oluyor, güzel oluyor. Seviyorum setleri.
Siz gezmeyi de çok seviyormuşsunuz.
Çok seviyorum.
Orta Avrupa'yı bitirmişsiniz.
Evet.
Aa.
on sekiz günlük arkadaşlarla bir Orta Avrupa gezimiz oldu. Çok güzel ama bu pandemiden önceydi tabii.
Hmm.
Bayağı bir gezdik, güzel yerler gördüm.
Şimdi planlıyor musunuz yenilerini?
E planlıyorum da işte yarışmalardan biraz para kazanayım.
Ha, doğru. Başka ufak ufak toplaya <laughs> biraz oradan, biraz oradan.
Yani ufak ufak bakalım. Akmasa damlar. Biraz setlerden, biraz sizden, oradan buradan. Emekli maaşımız da var çok şükür.
Hadi hayırlısı. Ay iyi, Allah bereket versin.
E işte toplarız ya, sıkıntı yok.
<laughs> Çok güzel. Sema Hanım çok tatlı.
<laughs> Sıkıntı yok.
Ha, zaten heyecanımız da yok.
Yok canım.
E, gayet rahatız.
Rahat. Eğlenmeye geldik dedim ya.
Yapıştıralım mı ilk dört harfli kelimemizi?
Yapıştıralım. Gelsin.
Hanımlar beyler, Sema Hanım hazır olduğuna göre ilk kelimemiz geliyor. İnsan zekasının, insan kişiliğinin erişebileceği en yüksek düzey, dahilik.
Deha.
Deha doğru cevap. Basıp söylüyoruz.
Butonu unutuyorum.
Evet. Efendim ikinci dört harfli kelimemiz geliyor. Bir solukta veya bir yudumda içilebilecek miktar.
Fırt.
Fırt doğru cevap. Beş harflilere geçtik bire. Buyursunlar. Beş harfli sorumuz nasıl da güzel geliyor bakınız. Ay takviminde üç ayların birincisi.
Recep.
Recep doğru cevap.
Beş harfli ikinci sorumuz geliyor. Buyursunlar. Elde veya makinede işlenmiş süslü şerit.
Süslü şerit.
Evet.
Fisto.
Fisto doğru cevap. Efendim altı harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Tek körüklü, dört tekerlekli, genellikle çift atlı binek arabası. Eskiden Büyükada'da çok vardı.
Ha, fayton.
Fayton efendim. Altı harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Bir buluşun veya o buluşun kullanma hakkının bir kimseye ait olduğunu gösteren belge.
Ha, dur biliyorum ben bunu.
Evet.
Bir şeyini aldık diyorlar o.
Evet efendim.
Kullanma hakkı. Başkası kullanmasın diye.
Evet efendim.
İlk isim hakkı. Bir harf alayım ben ya.
Bir harf verelim hazır yeri gelmişken. T.
Kötü yerden verdi.
Aslında iyi de gibi. Ama diye tam ortadan. Gel.
Hiç ipucu vermiyorsun.
İpucu ne vereyim ki işte e, bir şeyini almak lazım bir şey bulunca ya o alması gereken.
E o tamam, onu ben de anlıyorum da ama işte basayım da düşüneyim ya, sürem gitti.
Ha işte ben de. Peki e, basın da düşünün. Ta, aynen doğru çok gitti. Buzda kayılan spora ne deniyor?
Paten, patinaj.
Pa, işte onun gibi onun.
Patent.
Patenti doğru cevap.
Heh, tamam. Hay Allah ya.
İlk yedi harfli kelimemiz geliyor. Bakınız e, nasıl da geliyor. Tecrit, izolasyon.
Tecrit.
İzolasyon. Yani izolasyondan daha rahat gidersiniz.
İzole etmek, ayırmak.
Ha? Ha. E, mesela evleri izole ederler. O yok efendim.
Dezenfekte etmek.
E, iz, izolasyon değil efendim.
Ayırmak.
Dış dış cephesini böyle yaparlar. Bir şey malzemesi ya, gibi bir şey.
Montalama. Montaj.
Ha, o ama ne için yap? Montaj değil. Ma, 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 mantolama dediğiniz şey var ya.
Montalama.
Bir de böyle bir ses izolasyonu yaparlar.
Yalıtım.
Yalıtım doğru cevap.
Allah seni Sema valla.
Efendim yarışmanın yarısındayız şu an.
O muymuş?
Evet oymuş, gördünüz mü? Neler neler. Efendim üç bin altı yüz puandayız. iki dakika on dokuz saniyede yani aslında yarısını yarısına gelmedik.
Evet çok gitti ya. Hiç bu kadar olmamış. Yok yok. Yok.
Yani bayağı sizi ha, çok gitti.
Yani benim şeyime göre çok gitti, benim standartıma göre.
Daha daha şey yap.
Az, aa, evet.
Peki. Bakalım bundan sonrası nasıl olacak?
Kısmet.
Kısmet ya. Sema Hanım'la bizim keyfimiz yerinde.
Kısmet. Boş ver. Ha, vallahi iyiyim.
Aynen. Hanımlar beyler o zaman yedi harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Kötü alışkanlıklara aşırı derecede düşkün, bağımlı.
Bağımlı, bağımlı zaten yani.
Evet, bağımlı. Kendisi Arapça kökenli.
Müptela.
Müptela doğru cevap. Efendim sekiz harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Atlar için bağırır gibi yüksek ses çıkarmak.
Kişnemek.
Kişnemek doğru cevap. Ee, efendim sekiz harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Bir denklemin katsayılarındaki farklılık gösteren nicelik. Parametre.
Abi, bilemem. Harf alayım.
Harf verelim efendim. Yumuşak G geliyor.
İpucumu da alayım.
Bu bundan farklı. Bu farklı.
Değişik.
E, ha, de, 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 işte sonunu so, yok, harfleri sığdıracağız.
Değişim.
Onu
Değişim olmuyor. Fazla kalıyor.
değiş
Değişik, değişim, değişmiş, değişken.
yok. Değişken doğru cevap. Harika. Dokuz harfli ilk kelimemiz geliyor. Ee, buyursunlar. Erken doğan anlamında Fransızca kökenli bir tıp terimi prematüre doğru cevap.
Prematüre. Ben hemşireyim.
Evet, emekli hemşiresiniz. Bildiğiniz yerden geldi.
Aynen, şanslıyım.
Efendim dokuz harfli e, ikinci cevabımız mastarla bitiyor ve iki kelime. Buyursunlar. Çam devirmek, pot kırmak.
Çam devirmek. Ha. Çam devirmek, çam devirmek.
Hı. Çam devirmek, pot kırmak. İlk kelime Fransızca kökenli, fiil bizden, mastarla bitiyor. Ee, zaten yani evet, olmayacak yerde hani işte pot kırmak o zaten.
Rezil olmak gibi bir şey herhalde.
Ol gibi bir şey, heh gibi bir şey.
Patavatsızlık gibi bir şey mi? Dur bastırayım da.
Dur bas, keşke harf alsa mıydık ya.
Yok yok, ben türetirim onu şimdi patavatsızlıktan.
Siz türetirsiniz. Türetmeye siz başlayın o zaman.
Boşboğazlık, patavatsızlık, densizlik,
Gibi bir şey. Yani Allah kahretsinlik. Evet öyle doğru gidiyoruz ama şey gibi böyle bir yerde mesela sizinle ilgili kimsenin bilmemesi gereken bir şeyi aa, kaçırdım.
ifşa etmek, ağzından kaçırmak,
Ne? O da işte öyle.
dilini tutamamak.
Ha.
Ay neyse gitti benim, görüyorsun değil mi?
Ya çok da bir onu söylemedik. Yani bir tek onu söylemedik şu an.
Çam devirmek.
Gibi.
Yok gelmiyor.
Gelmiyor.
Bitti.
Gelmeyince de gelmiyor.
Aç aç boş ver. Zaten eğlenmeye geldim.
Aç aç boş ver. Gaf yapmak.
Of ya, o kadar da çok yaparım ki. Yemin ediyorum çok da yaparım ha.
<laughs>
Vallahi billahi. Evet.
Hay Allah ya.
Tam adamına denk geldi. Fark etmez ya, ben eğlenmeye geldim.
Tabii tabii biliyorum biliyorum ama yani üzgün alkışı hiç beklemiyorduk.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Zank diye ağzımızın ortasına geldi efendim.
Yok yok, sıkıntı yok.
on harflilere geldik.
Hay Allah yarabbim.
Efendim on harfli ilk e, karşımıza çıkacak e, kelime e, iki kelimeden oluşan bir deyim ve mastarla bitiyor. Mecaz da söz konusu. Buyursunlar. Olabilecek en kötü duruma düşmek anlamında bir deyim.
Madara olmak mı?
Değil.
Madara olmak, kötü duruma düşmek.
Değil efendim. Ee, ama yani öyle bir şey.
Mad-
Böyle bir ama yani en kötü.
Aman harf alayım, zaten bitti yarışma, ver.
Harf verin efendim.
Zaten bir şey yok. Bir daha ver.
Bir tane daha aldık.
Bir tane daha ver.
Abi bulursunuz bundan.
Yok yok bu.
Verin efendim bir tane.
Yormaya gelmez.
Gelmez diyor.
Tamam.
U diyor.
Olabilecek kötü.
Yani şey böyle bir değil değil.
Dumur olmak değil. Değil.
Böyle bir en yani artık ne efendim?
Dibe vurmak. Dibe vurmak.
Dibe vurmak doğru cevap. Efendim on harfli ikinci ve son kelimemiz geliyor. Buyursunlar.
Ah gaf yapmak ah.
Ahkaf yapmak mahvetti bizi. Mahcupluk, mahcubiyet.
Utangaçlık.
Utangaçlık doğru cevap.
Gaf yapmak olmayaydı iyiydi.
Baya Sema Hanım yani gaf yapmak eğer alsaydık şu an dokuz bin beş yüzde
Ya var ya, <laughs> işin kötü tarafı şimdi bu yarışmayı izleyenler diyecekler ki yani kendi özünü bilemedin pes.
evet.
<laughs> O kadar çam deviririm. Neyse, nasipten ötesi yalan.
Gerçekten öyle ama çok tatlı yarıştık bence.
Olsun. Ben çok eğlendim.
Ben de zaten sizden sonra üç yarışmacımız var.
Ben çok eğlendim. Onlar cıva gibi gençler valla.
Bakalım göreceğiz.
Onlar olsun. Zaten girmeden önce yarışmaya dedim.
Bilmiyoruz.
Yani siz alın.
Aha.
Ben artık yarışmalara katılmaktan yoruldum. Eğlenmeye geliyorum.
Evet.
Siz alın, birinci de olun, her şey olun dedim.
Bakalım inşallah bilemiyoruz.
Ben çünkü çok birincilik aldım. O gün birincilik, hafta birincilik, ay birincilik.
Gerçekten mi? Gençlerin, gençlerin önünü açıyor Sema Hanım.
Aynen öyle. <laughs>
Ee, herkesten beklediğimiz gibi. Hanımlar beyler Sema Hanım'ı alkışlarla uğurlarken ikinci yarışmacımızı alıyoruz.